Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıf öğrencilerimiz için Osmanlı Devleti kuruluş dönemini işleyeceğiz. Bir bakalım arkadaşlar, bakalım Osmanlı Devleti nasıl kurulmuş? Osmanlı Devleti Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensuptur arkadaşlar. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Ertuğrul Gazi idaresindeki kayılar batıya doğru göç ederek Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç bölgesine yerleşmiştir. Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra da devletin başına hepimizin bildiği üzere Osman Gazi geçmiştir. Osman Gazi, Moğolların Anadolu'daki otoritesinin azalması ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin de zayıflamasıyla birlikte 1299 yılında Osmanlı Devleti'ni kurmuştur. Yani beylikten devlete dönüştüren Osmanlı padişahı arkadaşlar Osman Gazi'dir. Zaten devletin isminden de anlaşılacağı gibi Osmanlı Devleti. Devam ediyoruz. Arkadaşlar peki Osmanlı Devleti ufacık bir devletken, daha doğrusu beylikken, Osmanlı ufacık bir beylikken nasıl devlete dönüştü? Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin, sınırlarını genişletmesinin sebeplerine bakalım. İlk başta şunu unutmuyoruz. Osmanlı Devleti kurulduğu sırada, yani beylikten devlete dönüştüğü sırada Balkan devletlerinde karışıklık vardı. Yani zaten Balkanlar birbirleriyle uğraşıyorlardı. Bizans'ta da taht kavgaları vardı. Peki bu Balkanların karışıklık içerisinde olması, yani Balkanlarda siyasi birliğin olmaması, Bizans'ta yaşanan taht kavgaları Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir? Osmanlı Devleti'ni olumlu yönde etkilemiştir. Neden olumlu yönde etkiliyor? Çünkü Osmanlı Devleti bunları fırsat bilerek ilerliyor. Bakalım Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin sebeplerine. Osmanlı Devleti kurulduğu sırada arkadaşlar Balkanlarda siyasi birlik yoktu. Bu da tabii Osmanlı Devleti'nin işine geliyordu. Bizans'ta taht kavgaları yaşanıyordu. Bu da Osmanlı Devleti'nin işine geliyordu. Osmanlı Devleti'nin güçlü bir orduya sahip olması, Osmanlı Devleti'nin merkezi otoriteye önem vermesi, yani merkezi otoriteyi sağlam tutması, yetenekli padişahların olması, yani bu da neyin göstergesi? Şehzadelerin iyi bir eğitim alıyor olması arkadaşlar. Daha sonra halka hoşgörülü davranılması, yani bunun ismi arkadaşlar istimalet politikası, yani hoşgörü politikası. Ahilerin desteğinin alınması, ahi teşkilatının desteğinin alınması. Ahiler esnaf teşkilatıdır arkadaşlar. Dönemde kuruldukları dönemde, bulundukları dönemde çok büyük etkiye sahiptirler. Yani ahilerin desteğinin alınması büyük bir başarıdır. Devam edelim. Avrupa'da yaşanan yüzyıl savaşları. Tabi Avrupa kendi arasında savaş yaşarken bu kimin işine gelecek? Osmanlı Devleti'nin işine gelecek. Başarılı bir tımar sistemini uygulaması ve başarılı bir iskan politikası uygulaması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin sebeplerinden birkaçıdır arkadaşlar. Baktığımızda neymiş bir toparlayacak olursak?
Balkanlarda siyasi birliğin olmaması, Bizans'ta taht karışıklıklarının yaşanmış olması, yetenekli padişahların olması, bu da neyin göstergesi? Şehzadelerin küçük yaşta iyi bir eğitim almış olması, halka hoşgörülü davranılması, yani istimalet politikasının uygulanması, ahilerin desteğinin alınması, yani esnaf teşkilatının desteğinin alınması, Balkanlarda yüzyıl savaşlarının yaşanması, başarılı bir tımar sisteminin ve başarılı bir iskan politikasının uygulanması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin sebeplerinden bazılarıdır. Peki başarılı bir tımar sistemi diyoruz, başarılı bir iskan politikası uygulaması diyoruz. Bu tımar sistemi ya da iskan politikası nedir? Tımar sistemi arkadaşlar devlet, daha doğrusu şöyle örnek vereyim. Padişah devlet memuru olarak bazılarını uzak olan eyaletlere gönderiyor. Diyor ki bu gönderdiği kişilere de gittiğiniz bölgedeki köylünün vergisini toplayacaksınız diyor ve üretim yapıp yapmadığını da denetleyeceksiniz diyor. Giden görevliler arkadaşlar ne yapıyorlar? Köylünün tarım yaptığı için vergisini topluyorlar. Topladıkları verginin bir kısmını kendilerine maaş olarak ayırıyorlar. Arta kalan kısmıyla da atlı asker yetiştiriyorlar. İşte biz bu sisteme tımar sistemi diyoruz. Peki tımar sisteminin faydaları var mıdır? Evet, tımar sisteminin faydaları vardır. Neler onlar bir sayalım. 1. Devlet hazinesinden para çıkmadan devlet memurunun maaşı karşılanıyor. 2. Köylünün vergisi düzenli bir şekilde toplanılıyor. 3. Savaş zamanı savaşa hazır atlı asker yetiştiriliyor. 4. Köylünün üretim yapıp yapmadığı denetleniyor. 5. Köylerinde güvenlik sağlanmış oluyor. Düşünsenize köyünüzde sizin savaşa her daim hazır askerler var, atlı askerler var. İşte tımar sistemi dediğimiz olay budur. Devlet memurunu diyelim, devlet memurunu uzak olan eyaletlere gönderiyor. Oradaki eyaletlerdeki köylerin vergilerini toplamalarını istiyor. Köylüden bu gönderdiği görevliler köylüden vergilerini topluyor. Topladıkları verginin bir kısmını ceplerine maaş olarak atıyorlar. Bir kısmı arta kalan kısmıyla da savaşa hazır atlı asker yetiştiriyorlar. Cebeli adı veriliyor bunlara da. Ardından savaşa hazır bu askerler orada bekliyor. Savaş çıktığı zaman padişahın emriyle bunlar savaşa katılıyorlar. Faydaları neymiş tımar sisteminin? Bir, devlet hazinesinden para çıkmadan devlet memurunun maaşı karşılanıyor. 2, savaşa hazır asker her zaman bekleniliyor. 3. Köylünün vergisi düzenli bir şekilde toplanıyor. 4. Köylünün üretim yapıp yapmadığı denetleniyor. 5. Köyün güvenliği her zaman sağlanıyor. Gelelim iskan politikasına. Başarılı bir iskan politikası deniliyor. Nedir iskan politikası? İskan politikası yerleştirmedir arkadaşlar.
Bulundukları bölgeyi Türkleştirme nasıl oluyor? Mesela biz Osmanlı Devleti olarak Rumeli'de bir bölgeyi fethettik. Fethettikten sonra o bölgenin Türkleşmesi gerekiyor. Eğer biz oraya Türkleri yerleştirmezsek orası Türkleşir mi? Türkleşmez. Ne yapıyoruz biz? Anadolu'daki Türkleri o bölgeye yerleştiriyoruz. O bölgedekileri de Anadolu'ya getiriyoruz. Peki biz bu işlemi yaparken özellikle kimleri gönderiyoruz oraya arkadaşlar? İskan ettiriyoruz. Bir, göçebe Türkmenleri iskan ettiriyoruz. Artık göçebelerin de bir yeri yurdu olsun. Onlar da tarım yapsınlar. Onlar da düzgünce yerleri yurtları olsun. Ve belli bir süre sonra da onlardan vergi toplayalım diye. Tamam mı? Ne yapmışız? Biz göçebe Türkmenleri iskan ettirmişiz. Peki ikinci grupta iskan ettirdiğimiz grup hangisiydi? İkinci gruptakiler de arkadaşlar kan davalı olan ailelerden bir tanesi. Kan davalı olan ailenin bir tanesini o tarafa gönderiyoruz ki kan davası sona ersin. İskan politikası da yerleştirme, Türkleştirme, fethettikleri bölgeyi Türkleştirme politikasıdır arkadaşlar. Anlaşılmıştır umarım iskan politikası da. Peki gelelim artık padişahlara, kuruluş dönemindeki padişahlara. Arkadaşlar kuruluş döneminde toplamda 6 tane padişahımız vardır. Padişahlarımıza sırayla bir bakacak olursak Osman Bey, Osman Bey'in oğlu Orhan Bey, Orhan Bey'den sonra devletin başına 1. Murat geçiyor. Ardından 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt arkadaşlar. 1. Mehmet yani Çelebi Mehmet ve 2. Murat, Fatih Sultan'ın babası 2. Murat. Şimdi genellikle karşımıza 1. Beyazıt diye olarak değil, 1. Beyazıt olarak değil de Yıldırım Beyazıt olarak çıkar. Mesela 1. Mehmet değil de Çelebi Mehmet olarak çıkar. Biz bunların gerçek isimlerini ve taktıkları lakapları bilmek zorundayız arkadaşlar. Mesela 1. Beyazıt, Yıldırım Beyazıt. Çok hızlı, çok seri olduğu için Yıldırım ünvanı verilmiş. Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak sayılıyor ve 2. Murat. Şimdi ilk olarak arkadaşlar biz Osman Bey dönemiyle başlıyoruz. Evet, Osman Bey dönemiyle devam ediyoruz. Osman Bey 1299-1324 yılları arasında hükümdarlık yapan bir padişahtır. 68 yaşında da vefat etmiştir. Bakalım ne yapmış, nereleri almış? Bilecik, Yarhisar, İnegöl ve Karacahisar Osman Bey döneminde alınmıştır arkadaşlar. Bu dönemde Bizans ile ilk savaş olan Koyunhisar yani Bafeon Savaşı yapılmıştır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Neymiş savaşımızın ismi? Koyunhisar Savaşı. Yine bu dönemde ilk defa bakır para bastırılmıştır arkadaşlar. Osman Bey döneminde ilk defa bakır para bastırılmıştır. Bursa kuşatılmıştır fakat Osman Bey döneminde alınamamıştır. Osman Bey öldükten sonra yerine oğlu Orhan Bey geçmiştir arkadaşlar. Orhan Bey babası ölmeden önce çok isteyip de babasının çok De alamadığı yer olan Bursa'yı alarak Bursa'yı başkent yapmıştır Orhan Bey arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bizans'la ikinci savaş olan Maltepe Savaşı yani Palekanon Savaşı yapılmıştır ve savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti döneminde Orhan Bey zamanında Karesioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katılmıştır ve böylelikle arkadaşlar ilk defa Osmanlı Devleti'nin donanması kurulmuştur. Çünkü Karesioğulları denizci bir beylik arkadaşlar. Çanakkale civarında kurulmuştur. Kendi isteği ve arzusuyla Osmanlı Devleti'ne katılmak istemiştir. Karesioğulları'nın Osmanlı Devleti'ne katılmasıyla Osmanlı Devleti'nin artık bir donanması oluşmuştur, kurulmuştur. Şöyle de söyleyebiliriz. Karesioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Devam ediyoruz. Bu dönemde yine Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi alınmıştır ve Çimpe Kalesi'nin alınması ile Osmanlı Devleti artık Rumeli'ye ayak basmıştır. Yani Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de artık bir toprağı var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu dönemde başka Orhan Bey'in, Orhan Gazi'nin yaptığı yeniliklere bakalım. İlk gümüş para yine bu dönemde bastırılmış. Divan Teşkilatı bu dönemde kurulmuş. Yaya ve Müsellem adı verilen düzenli ordu Orhan Bey zamanında kurulmuş. İlk Osmanlı Medresesi açılmış ve ilk Osmanlı Medresesi'ne ilk müderris olan da Davud-u Kayseri'dir arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Bir baştan bakalım Orhan Bey dönemine. Bursa alınıp başkent yapıldı. Karesioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katıldı ve Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı Devleti'ne katılmasıyla Osmanlı Devleti'nin artık bir donanması kuruldu. Çimpe Kalesi alındı. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Osmanlı Devleti artık Rumeli'ye ayak basmış oldu. Diğer yapılan teşkilatlanma adına yapılan çalışmalara baktığımızda ise ilk gümüş para bu dönemde basılıyor arkadaşlar. İlk divan teşkilatı bu dönemde kuruluyor. Peki divan teşkilatı neydi? Divan teşkilatı günümüzün meclisi gibi düşünün. Önemli kararların alınıp görüşüldüğü yer arkadaşlar. Divan-ı Hümayun. İşte o bizim hep duyduğumuz, hep böyle her yerde karşımıza çıkan Divan-ı Hümayun kim zamanında kurulmuş? Orhan Bey zamanında kurulmuş. Yine Yaya ve Müsellem adında düzenli ordu Orhan Bey zamanında kuruluyor. İlk Osmanlı Medresesi açılıyor ve ilk Osmanlı Medresesi'nde de Davud-u Kayseri müderris olarak atanıyor. Gelelim diğer bir padişahımıza, 1. Murat dönemi. Arkadaşlar 1. Murat tahta çıkar çıkmaz Edirne'yi alıyor ve Edirne'nin alınması ile Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti Edirne olmuş oluyor. Peki Edirne'yi hangi savaşla aldı? Sazlıdere Savaşı ile Osmanlı Devleti Bizans'la savaş yapıyor ve bu savaş neticesinde Edirne'yi alıyor ve artık Edirne Osmanlı Devleti'nin başkenti kabul ediliyor. Gelelim bir diğer savaşımıza. Bu savaşın önemi şu: İlk Osmanlı Haçlı Savaşı olması arkadaşlar. Savaşımızın ismi Sırp Sındığı Savaşı. Önemi ne? Önemi ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olması. Savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor, Haçlılar kaybediyor. Aynı şekilde Sazlıdere'yi Osmanlı kazanıyor, Bizans Savaşı kaybediyor arkadaşlar. Bir diğer savaş yine 1. Murat döneminde olan arkadaşlar 1. Kosova Savaşı. 1. Kosova Savaşı da Osmanlı Devleti ile yine Haçlılar arasında yapılmış olup Haçlılar yenilmiş, Haçlıları yenmişizdir. Osmanlı Devleti bu savaşı kazanmıştır. 1. Kosova Savaşı'nın önemi şu arkadaşlar. 1. Kosova Savaşı'nda ilk defa top kullanılıyor ve savaş bittikten sonra 1. Murat savaş meydanında gezerken bir Sırplı tarafından şehit ediliyor arkadaşlar. Peki bu dönemde yapılan diğer yeniliklere baktığımızda, teşkilatlanma çalışmalarına baktığımızda ilk kez vezir-i azamlık sistemi kuruluyor arkadaşlar bu dönemde. Yani vezirlik sistemi ilk defa 1. Murat zamanında kuruluyor. Baktığımızda Rumeli Beylerbeyliği yine 1. Murat zamanında kuruluyor arkadaşlar. Ve Kapıkulu Ocağı'nda 1. Murat kurmuş oluyor. Bu dönemde, daha doğrusu 1. Murat'tan önceki dönemlerde ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı vardı. Nedir ülke hanedanının ortak malı anlayışı? İşte benim amcam da, amcamın çocukları da, amcamın erkek çocukları da, işte babamın amcasının çocukları da, yani erkek olan o soya mensup erkek olan ailenin erkek üyelerinin hükümdar olabilme hakkı, şansı vardı. Fakat 1. Murat arkadaşlar merkezi otoriteyi sağlam tutabilmek için, ne yapıyor arkadaşlar? Ülke hükümdar ve oğullarına aittir anlayışını getiriyor, tamam mı? Ülke hükümdar ve oğullarına aittir anlayışını getiriyor bu dönemde. Birinci Murat dönemine baştan bakacak olursak Sazlıdere Savaşı ile Edirne alınıyor ve Edirne başkent yapılıyor. Ardından Sırpsındığı Savaşı yapılıyor. Sırpsındığı Savaşı'nın önemi de ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olması ve Sırpsındığı Savaşı'nı da Osmanlı Devleti kazanıyor. Ardından 1. Kosova Savaşı yapılıyor. 1. Kosova Savaşı'nda da Haçlıları Osmanlı Devleti yenilgiye uğratıyor arkadaşlar. Bu dönemin diğer gelişmeleri de ilk kez Vezir-i Azamlık sistemi getirilmiş oluyor. Kapıkulu Ocağı yine 1. Murat zamanında olmuş oluyor, açılmış oluyor. Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor ve merkezi otoriteyi korumak için ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışını getiriyor arkadaşlar. Evet, 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt dönemiyle devam ediyoruz.
Yıldırım 1. Beyazıt'a Yıldırım Beyazıt denmesinin sebebi arkadaşlar çok hızlı olduğudur. Çok seri, atının üzerinde çok hızlı gittiği için Yıldırım ünvanı, Yıldırım lakabı verilmiştir. Yıldırım Beyazıt padişah olur olmaz, tahta çıkar çıkmaz ilk olarak Haçlılar ile arkadaşlar Niğbolu Savaşı'nı yaparak kazanmıştır. Haçlılara karşı düşünsenize o kadar devlet Osmanlı Devleti'ne saldırıyor ve bu savaşı kazanıyor. Bu savaş neticesinde Abbasi halifesi Yıldırım Beyazıt'a Sultan-ı İklim Rum ünvanını veriyor. Hangi savaştan sonra bu ünvanı vermiş? Haçlılarla yapılan Niğbolu Savaşı sonunda Abbasi halifesi Yıldırım Beyazıt'a Sultan-ı İklim Rum ünvanını vermiş. Yine bu dönemde Yıldırım Beyazıt döneminde İstanbul 4 defa kuşatılmış fakat alınamamış arkadaşlar. Hatta İstanbul'u kuşatmak için de Güzelce Hisarı yaptırıyor Yıldırım Beyazıt. Bunu unutmayalım. İstanbul'u kuşatmak için Yıldırım Beyazıt Güzelce Hisarı yaptırıyor. 4 kez kuşatmış olmasına rağmen İstanbul'u alamıyor arkadaşlar. Çünkü aynı anda hem Timur tehlikesi meydana geliyor, hem Timur tehlikesi oluşuyor, hem de Karamanoğulları rahat vermiyor, rahat bırakmıyor arkadaşlar. Bu döneme damgasını vuran en önemli savaş 1402 Ankara Savaşı. Yıldırım Beyazıt ile Timur arasında yaşanan bir savaştır arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt'ın kaybettiği, Timur'un kazandığı bir savaştır. Zaten bu dönemden sonra Osmanlı Devleti tekrardan siyasi birliğini kaybediyor, siyasi birliği sağlayamıyor. Peki bu savaşın sebebi ne? Yani Timur ve Yıldırım Beyazıt'ın paylaşamadığı, anlaşamadığı şey ne? Şimdi Timur'un doğusunda şu bölgede arkadaşlar Çin var. Timur Çin'e bir sefer düzenleyecek. Osmanlı Devleti ise İstanbul'u almak için batıya doğru ilerleyecek. Fakat ikisi de birbirinden korkuyor. Timur Yıldırım Beyazıt'tan korkuyor. Yıldırım Beyazıt ise Timur'dan korkuyor. Timur diyor ki ya diyor Çin'e sefer yaptığımda diyor Osmanlı Devleti Yıldırım Beyazıt gelip bana saldırırsa diyor. Aynı şekilde Yıldırım Beyazıt da öyle, ben diyor İstanbul'u diyor almaya kalktığım zaman diyor Timur bana saldırırsa diyor. Öncelikle ikisinin amacı da farklı bölgeler fakat ikisi de birbirinden korkuyor. Timur arkadaşlar tabii Timur'u da Anadolu beylikleri de kışkırtıyor. İşte gel bizi kurtar, işte Osmanlı Devleti şöyle, Osmanlı Devleti böyle, savaş açarsan biz senden yana oluruz gibisinden Timur'u da buradaki Anadolu beylikleri kışkırtıyor. Osmanlı hakimiyetine girmiş Anadolu beylikleri kışkırtıyor. Timur Celairoğulları üzerine gidiyor arkadaşlar ve Celairoğulları topraklarına sahip oluyor. Celairoğlu Ahmet ise ne yapıyor? Kime sığınıyor? Yıldırım Beyazıt'a sığınıyor arkadaşlar. Ardından bu sefer Timur Karakoyunlulara gidiyor. Bu sefer Kara Yusuf Osmanlı Devleti'ne, yani Yıldırım Beyazıt'a sığınıyor. Bunun üzerine Timur diyor ki sana sığınan diyor Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf'u bana geri gönder diyor. Timur Yıldırım Beyazıt ne diyor? Gönderemem diyor. Ben onlara amanname çıkardım diyor. Yani ben onları koruyacağım diyor. Veremem sana diyor. Buradakiler ise, bu beylikler ise Timur'u destekliyorlar. Aynı şekilde Akkoyunlular da Timur'u kışkırtıyorlar, tamam mı? Yani Anadolu beylikleri ve Akkoyunlular Timur'dan yana oluyor. Karakoyun ve Celayiroğulları ise zaten taraf tutacak halleri yok. Zaten topraklarını Timur toprakları işgal edilmiş durumda Timur tarafından. Daha sonra arkadaşlar Timur'un Sivas'ı yağmalaması, Yıldırım Beyazıt'ın Erzincan ve Kemah'ı işgal etmesi, ardından birbirlerine hakaret dolu mektuplaşmaların yollanması gibi sebeplerden dolayı iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geliyor. Tabii Yıldırım Beyazıt Turan taktiği, Hilal taktiğini kullanamıyor. Neden kullanamıyor? Çünkü Timur da bir Türk arkadaşlar. Türk devleti. Timur da Turan taktiği, Hilal taktiğini biliyor. O yüzden biz bu taktiği kullanamıyoruz. Ayrıca Timur filleriyle geliyor savaşa. Tabi Osmanlı Devleti atlar hiç o döneme kadar fil görmemişler. O yüzden fili gören at korkuyor ve kaçıyor. Tabi Timur fillerini saklıyor. Yani düşünün, Timur ülkesinden Osmanlı Devleti'ne fillerle geliyor. Bunu gören Yıldırım Beyazıt'ın ordularının zaten moralleri düşüyor. Moralleri bozuluyor. İşte yapılan bu savaşı arkadaşlar Timur kazanırken Yıldırım Beyazıt maalesef bu savaşı kaybediyor. Ve savaş bittikten sonra, Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşüyor. Karısı ve bir tane çocuğu ile birlikte oğlu Küçük Şehzade Mustafa ile birlikte Timur'a esir düşüyor. Peki Ankara Savaşı neden bizim için önemli? Ankara Savaşı arkadaşlar, Ankara Savaşı'nın yapılıp Ankara Savaşı'nda yenilgi almamız İstanbul'un alınmasını 50 yıl kadar geciktiriyor. Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşünce Osmanlı topraklarında otorite boşluğu ortaya çıkıyor. Yani taht kavgaları ortaya çıkıyor. Tam 11 sene boyunca hükümdarsız dönem geçiyor. İşte bu döneme de arkadaşlar Fetret Devri adı veriliyor. 11 sene boyunca hükümdarsız geçen Osmanlı Devleti dönemine Fetret Devri deniliyor. Anadolu'daki Türk siyasi birliği bozuluyor. Hani burada beylikler vardı, bu beylikler Osmanlı Devleti'ne katılmıştı ya. İşte o beyliklerin hepsi ne yapıyor? Tekrardan bağımsız olarak kendi devletleri, kendi beyliklerini tekrardan kuruyorlar arkadaşlar. İşte bu sebeplerden dolayı Ankara Savaşı kötü bir savaştır Osmanlı Devleti için. Peki 11 sene Fetret Devri'ni geçiren Osmanlı Devleti, Fetret Devri'ne son veren padişahı kimdir? 1. Mehmet, yani Çelebi Mehmet arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılır. Neden ikinci kurucusu sayılır?
Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti Fetret Devri'ne girdi ve Fetret Devri 11 sene hükümdarsız geçen dönemdi. 11 sene boyunca Osmanlı Devleti'nin başında hiç kimse yoktu. Yani Osmanlı Devleti dağılmak üzereydi. İşte bu döneme son verip devleti tekrardan toparlayan padişah kimmiş? 1. Mehmet, yani Çelebi Mehmet'miş. Osmanlı Devleti bu dönemde Venedik ile ilk deniz savaşını yapıyor. Savaşın ismi Çalıbey Deniz Savaşı. Maalesef deniz savaşını biz kaybediyoruz. Neden kaybediyoruz? Bizim donanmamız henüz çok güçlü değil ve deniz savaşını yaptığımız devlet Venedik, denizci bir devlet. O yüzden Venedik ile yapılan deniz savaşını kaybediyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yine bu dönemde ilk dini nitelikli isyan olan Şeyh Bedrettin isyanı çıkıyor. Unutmuyoruz. İsyan güçlükle bastırılıyor. Peki önemi ne? Önemi şu: Osmanlı Devleti'nde dini nitelikli çıkarılan ilk isyan arkadaşlar. Birinci Mehmet, Çelebi Mehmet'ten sonra devletin başına 2. Murat geçiyor. 2. Murat tahta iki kez çıkmıştır arkadaşlar. Bir süre sonra tahtı oğlu Şehzade Mehmet'e, yani 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet'e bırakmıştır. Fakat tahta küçük yaşta bir çocuğun geçtiğini gören Haçlılar tekrardan saldırmıştır. Bunun üzerine 2. Murat tekrar tahta geçmiştir. Macarlar ile arkadaşlar bu dönemde 2. Murat döneminde kuruluş döneminin en kötü antlaşması olan Edirne-Segedin Antlaşması imzalanıyor. Macarlarla Edirne-Segedin Antlaşması imzalanıyor. Çünkü biz iki ateş arasında kalıyoruz. Biz derken Osmanlı Devleti, bir yandan Karamanoğulları, bir yandan Haçlılar, ne yapacağımızı bilemiyoruz ve Macarlar ile Edirne-Segedin Antlaşması'nı imzalıyoruz. Edirne-Segedin Antlaşması Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde imzaladığı en kötü antlaşma. Neymiş, önemi neymiş arkadaşlar bakalım. Osmanlı Devleti 10 yıl boyunca savaşmayacak ve kazandığı toprakları da tekrar geri verecekmiş arkadaşlar. Yine bu döneme baktığımızda Haçlılar ile 1444 yılında Varna Savaşı yapılarak kazanılıyor arkadaşlar. Varna Savaşı yapılıyor ve kazanılıyor. Yine dönemin sonunda da nasıl 1. Murat zamanında 1. Kosova Savaşı yapılmıştı, 2. Murat zamanında da 2. Kosova Savaşı yapılarak Haçlılar mağlup ediliyor. Yani Osmanlı Devleti yeniyor. 2. Murat'tan sonra devletin başına da 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet geçiyor arkadaşlar. Şimdi bir tekrar edecek olursak en baştan alalım. 1. Beyazıt, Yıldırım Beyazıt dönemi. Haçlılar ile Niğbolu Savaşı yapılıp kazanılıyor ve Abbasi Halifesi tarafından da arkadaşlar Sultan İklim Rum unvanı veriliyor. Yine Yıldırım Beyazıt döneminde İstanbul 4 defa kuşatılıyor fakat alınamıyor. Ve bu dönemde İstanbul'u almak için güzelce hisar yaptırılıyor arkadaşlar.
Döneme damgasını vuran en önemli olay 1402 yılında Timur'la yapılan Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt kaybediyor ve Timur Savaşı kazanıyor. Savaş sonunda Yıldırım Beyazıt oğlu ve eşi Timur'a esir düşüyor. Hatta savaştan sonra beylikler tekrardan bağımsızlığını kazanıyor ve Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgaları sürüyor. İşte bu taht kavgaları tam tamına 11 yıl sürüyor ve 11 sene boyunca Osmanlı Devleti hükümdarsız dönem geçiriyor. Buna Fetret Devri adı veriliyor. Fetret Devri'ne son verip devletin başına tekrardan devletin başına geçen padişah ise 1. Mehmet, yani Çelebi Mehmet. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak anılıyor. Yine Çelebi Mehmet zamanında Osmanlı Devleti'nin ilk savaşı olan, ilk deniz savaşı olan Çalıbey Deniz Savaşı yapılıyor ve savaşta bir yenilgi alıyoruz. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti'nin ilk dini nitelikli isyanı olan Şeyh Bedrettin isyanı gerçekleşiyor. İsyan güçlükle bastırılıyor. Birinci Mehmet'ten sonra devletin başına 2. Murat geçiyor. 2. Murat tahta iki kez çıkmıştır arkadaşlar. Bu dönemde, daha doğrusu kuruluş döneminde dönemin en kötü antlaşması olan Edirne-Segedin Antlaşması imzalanılıyor. Edirne-Segedin Antlaşması'na göre taraflar aralarında 10 yıl savaş yapmayacaklarmış ve Osmanlı Devleti aldığı yerleri geri verecekmiş. Devam ediyoruz. Haçlılar ile 1444 yılında Varna Savaşı yapılarak kazanılıyor ve yine 2. Kosova Savaşı yapılarak Haçlılara büyük bir yenilgi gösteriyoruz arkadaşlar. Yenilgi veriyoruz. Bu haftalık bu kadar gençler. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.